Onaylanmamış Otobiyografi, Julian Assange, Alfa Yayınları. WikiLeaks, Julian Assange. Daha birkaç yıl önce hayatımıza girerek çeşit çeşit komplo teorileri kadar internet kamuoyunun yeni bir dünya umutlarına yönelik hayal gücünü ateşleyen birbirinden ayrılmaz iki isim. Marshall McLuhan'ın öngörüsü 50 yıl bile geçmeden gerçek oldu. Küresel bir köye dönüşen dünyamızda bu iki isim sadece birkaç yıl gibi kısa bir süre içinde tüm ezberleri bozdu. Bildik dünya görüşlerinin sağdan sola tüm yelpazesini dağıttı. Her iki taraftan da eleştiri ve veya övgü alarak kendi bildiği yolda işini yapmaya devam ediyor. Kendi bildiği yolun ne olduğunu Julian Assange bu kitapta anlatıyor. WikiLeaks güçlüyü iktidarından soyuyor, bunu da onun gizli işler çevirme gücünü elinden alarak yapıyor. Bu güç olmazsa yaşamın daha adil olacağına inanıyor.